Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Mevlana Halil Bağdadi Hazretleri'nin salatı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biyadedi külli dain ve devain ve barik ve sellim. Ve aleyhim kesira. İlahi salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin Mustafa ve ala cemil enbiyai vel murselin. Ve ala ali kulli ve sahbi kulli ecmain amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Korona gibi salgınlarda okunacak olan salatı selamdır. Okuyalım inşallah. Bu şeylik bir an önce geçsin. Ümmet uyandı, İsrail çekildi. Müslümanlar akın akın Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Kudüs'ün ezanı İsrail'in selası olacaktır. Allahu Teala ıslah olmayan, merhametsiz, siz zalimleri mübarek Kadir Gecesi hürmetine kahru perişan eylesin. Allah'ım sen zalim İsrail'i kahru perişan eyle. Ey Allah'ım fetihlerin yüzü hürmetine, müyesser olduğu son Resul ve nübüvvet mührünün sahibi, kamil insan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme rahmet eyle. Yine rahmeti bütün mahlukata şamil olan sevgiliye ve onun al ve ashabına, bütün sevdiklerine, senin ilmindeki kapsadığı şeylerin adetince ebediyen seni razı edecek ve onu da layık olan sonsuz rahmetinle gark eyle. Allah'ım Resulünün hürmetine, senden arkadaşın iyisini, yollardan kolay olanı, ilimden faydalısını, amelden en hayırlı olanı, mekanın en geniş olanını, geçimin bol ve hayırlısını, rızkın bol ve helal olanını diliyorum. Ya Rabbi Habibin hürmetine İsrail'i kahru perişan eyle. Kudüs işgal altındayken ben nasıl gülebilirim ki? Selahattin Eyyubi. Allah'ım bizlere Kudüs'ü fethetmek için yeni Selahattin Eyyubiler gönder. Müslümanları gaflet uykusundan uyandır. Dört büyük ilahi kitapların indiriliş sırası ve ilk emirleri. Tevrat, Hz. Musa aleyhisselam ilk emri yaşat. Zebur, Davut aleyhisselam ilk emri dürüstlük. İncil, Hz. İsa aleyhisselam ilk emri sev. Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ilk emri oku. İsrail laftan değil güçten anlar. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. 97 yıl önce İsrail'in emri, İngiliz'in emriyle hilafeti kaldırarak İslam alemini başsız bırakanları sen iki alemde perişan eyle Rabbim. Amin, amin, amin. Allahümme inneke afufun kerimun tuhibbul afva fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehuzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfehu indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a ve si'a kürsüyyü's semavati vel ard. Ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Ya Rabbel alemin, rical gaybın hürmetine, sevdiklerin hürmetine, İsrail'i kahru perişan eyle ya Rabbi. Tevrat'taki ismim Ahyet'tir, uzaklaştıran. Çünkü hep ümmeti Muhammed'i ateşten uzaklaştırırım. Zebur'daki ismim ise El-Mahi'dir, silen. Çünkü Allah benimle putlara kulluk yapanları sildi. İncil'deki ismim Ahmet'tir, zatın tecellisi olarak hamd etmekte olan. Kur'an'daki ismim Muhammed'dir, kesintisiz çok hamd edilen. Çünkü ben sana sema ve arz ehli arasında Muhammed'im, değerlendirilenim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Seyyidül İstiğfar ve Türkçe okunuşu. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halaktani ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'tu e'uzu bike min şerri ma sanatu ebu like bi nimetike aleyye ve ebu bi zembi fağfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Tövbe ve istiğfarda bulunacaksınız. En üstün faziletli duadır. Peygamber Efendimizin Seyyidül İstiğfar duasının fazileti ve önemi üzerinde durmuştur. İstiğfarı en iyi şekilde yapmak istiyorsanız yukarıdaki şekilde dua etmenizi buyurmuştur. Kısaca bu duanın meali şöyledir. Ya Rabbi, işlediğim bütün günahlarımı affet. İtiraf edip tövbe ve istiğfar ediyorum. Nimetlerin şükründen tazim, acizim. Beni affeyle ve beni mağfiret eyle. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kudüs işgal altındayken bir Müslüman nasıl olur da gülebilir? Kudüs işgal altındayken bir Müslüman nasıl uyuyabilir? Nazargâh-ı ilahidir o. Kalp bir ayna misalidir. Onu kirletirsen aslını göremezsin. Temiz tutarsan dünyadayken cennetin güzelliklerini yaşar, etrafını ışık olur. Onların da